Demokrasi şölenimizin ilk adımındasınız. Kardeşlerim, milletimizin iki yumruk arasına sıkıştırılmış bir siyasetin sorunlara çözüm olmayacağını biliyor ve görüyor. O yüzden emin olunuz ki bizler beklenenleriz. Belki dişlerimiz sıkılı ama yumruklarımız değil. Biz ellerimizi milletimize uzattık. Umutsuzluğa sürüklenen milletimize umut, karanlığa sürüklenen ülkemize ışık olacağız. Birinci vazifemizin sorumluluğuyla hareket ediyor, yalan, dolan ve soygun düzeninin karşısında duruyoruz. Hakkı ve hakikati dillendiriyor, ülkemizi ve milletimizi her şeyden aziz biliyoruz. İşte zaten bu yüzden iyiyiz. Milletimize inandığımız için de cesuruz. Bu duygu ve düşüncelerle kongrenizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyor, sorumluluk üstlenen tüm dava arkadaşlarıma üstün başarılar diliyorum. Büyük kongremizde buluşacağımız günü iple çekiyor, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Musavvat Dervişoğlu, İYİ Parti Genel Başkanı.